Merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Bugün sizlere Türk ehliyetimi Alman ehliyetine çevirme sürecinden bahsedeceğim. Bir de Almanya'daki bir köyde karıncaların cinsel hayatı yüzünden giden internet ve telefon bağlantısından. Ulan ne dertler var ya. Allah başka dert vermesin, ne diyelim. Ehliyetle başlayalım. Almanya'ya ilk geldiğinizde Türk ehliyetinizi 6 ay boyunca kullanabiliyorsunuz. Aslında ilk geldiğinizde demeyelim ona, adres kaydınızı ilk yaptığınız andan itibaren 6 ay boyunca kullanabiliyorsunuz. Bu ne demek? Almanya'ya geldiniz diyelim ama adresinizi kaydettirmek için, yani Anmeldung yapmak için randevuyu 2 ay sonrasında bulabildiniz. O zaman o ehliyeti 8 ay boyunca kullanabiliyorsunuz ki benim öyle oldu mesela. Bunun için önce bağlı bulunduğunuz belediyeye gidip ehliyetinizi dönüştürmek istediğinizi söylüyorsunuz. Sizden bir 5 euro gibi bir ücret, bir adet fotoğraf, bir de ehliyetin fotokopisini alıyorlar. Sonrasında ehliyetin Almanca tercümesi, ADAC'tan yapılan, hangi sınıfa dönüşeceğine dair yazılı onayınız ki B sınıfı, ilk yardım kursu sertifikası ve göz testi yaptırdığınıza dair evrakları hazırlarsınız. Zaten genelde ilk yardım kursunu verenler göz testini de yapıyorlar. Son olarak da kayıtlı olduğunuz kursun adı gerektiği için bir kursa kayıt olma aşaması gerekiyor. Unuttuğum evraklar varsa bilenler yoruma yazabilir. Ehliyeti çevirmek için her türlü bir kursa kaydolmak zorundayız arkadaşlar. Sıfırdan alsan da kaydolman gerekiyor ama tek fark çeviride teorik derslere girmek zorunda değilsiniz. Öyle bir avantajı var. Kursa kaydolup online sınav setini bir de kurs kitabını temin ediyorsunuz. Bu online setin içinde 1200 sorudan fazla oluşan bir havuz var. Sınavda da bu sorulardan 30 tanesi geliyor. Ben de ilk 300-400 soruya baktım. Dedim bunlar böyleyse kolay, 70-80 alır geçerim. Ki sınavdan da 80 aldım. Bu konularda kendimi iyi bilirim. Hani üniversitede böyle vize finalin kötü geçer de sonrasında konuşursun ya arkadaş ortamında, abi çok zordu en fazla 30-40 alırım falan dersin. O an yanında bir tip vardır. O da der ki abi hakikaten çok zordu ya, ben de en fazla o kadar alacağım, kalacağım herhalde falan der. Ama sen 40 alırken o 80 alıp geçer. Ben işte o tip değildim arkadaşlar. 40 diyorsam 40 alırım genelde. Neyse 80 aldım yazılı sınavdan ama kaldım. Meğer geçme notu 90'mış. Haydi detayları okumazsam böyle olur. Şimdi şey düşünebilirsiniz. Almanya'ya gideli çok olmamış. Almancam yeterli seviyede değil. Kalmam normal diye ama sınav Türkçe arkadaşlar. Buradaki yoğunluğumuz göz önüne alındığında sınavda Türkçe opsiyonu da var. Ha, bu da bazen bir dezavantaj olabiliyor. Çünkü bazı soruların çevirileri Google çeviriden hallice. Ama genel olarak iyi diyebilirim. Neyse ikinci seferde o setteki tüm sorulara baktım. Geçtim bir şekilde. 98'de. Sonrasında pratik sınav geliyor. Pratik sınavdan önce de en az 2 sürüş dersi almanızı isterler. Çünkü para kazanacaklar. Ders aldığınız hoca sizi yeterli görürse size sınav randevusu ayarlıyor. Ama size 3-5 ders daha yapalım, sen bana ders başına 130 euro daha ödersin de diyebilir. Ben 2 ders aldım, zaten ikna oldu. Sonra sınav randevusu aldı bana da. Pratik sınavda da hız sınırlarına, tabelalara, anliegerfrei yerlere dikkat ederseniz sıkıntı olmaz. Pratik sınav başlamadan önce lastiklerle ilgili birkaç soru soruyorlar. Onun da cevabı klasik. Profil derinliği 1.6 mm olması lazım. Hasarlı olmaması lazım. Hava basıncı yeterli olması lazım deyip geçiyorsunuz. Bunu da geçtiniz diyelim. Ehliyetinizi almak için randevu alıyorsunuz ve Türk ehliyetinizi verip Alman ehliyetini alıyorsunuz. Türk ehliyetimizi her türlü istiyorlar arkadaşlar. Çünkü bizim ehliyetlerimizi de kıskanıyorlar. Yok tabii ki. Çünkü en baştan değişim diye başvurmuştuk. O yüzden değiştiriyorsunuz ehliyetleri. Bu süreç alacağınız o sürüş derslerinin sayısına bağlı olarak 1700-2000 euro arasında değişen bir rakamlara mal olabilir. Hadi hayırlı olsun. Şimdi gelelim karıncaların cinsel hayatı yüzünden giden internet ve <laughs> telefon bağlantısına. Yazın başlangıcı karıncaların çiftleşme zamanıymış. Bu karıncalar çiftleşme sonrası yeni bir yuva kurmak için dar ve karanlık mağaza...
Mağazalar mı? <laughs> Bu karıncalar çiftleşme sonrası yeni bir yuva kurmak için dar ve karanlık mağaralar arıyorlar. Telekomkasten denilen bu internetin ve telefon hatlarının dağıtıldığı kutular karıncalar için mükemmel bir yuva yeriymiş. Problem şurada ortaya çıkıyor. Karıncalar bu çiftleşme işlemini bitirdikten sonra bu yuvaya doğru, yani bu kutuya doğru giderlerken yürüdükleri yerlerde formik asit kalıntıları bırakıyorlar. Bu da doğal olarak çok hassas olan ince kablolara ve devre kartlarına zarar veriyormuş. Bu sene 5 farklı yerde aynı sorun ortaya çıkmış ve her kutu için ortalama 10.000 euro tamirat parası gerekmiş. O yüzden karıncaların cinsel hayatı deyip geçmeyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı masraflı işler. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.